Merhaba arkadaşlar, Beyin Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen bir konuyu ele alacağız. Neden hastalanıyoruz? Soğuk gerçekten hastalık yapar mı? Ve dünyada her yıl hangi hastalıklar milyonlarca insanın ölümüne neden oluyor? Hemen başlayalım. Çocukluğumuzdan beri hepimiz duymuşuzdur. Ceketini giy, hasta olursun. Saçın ıslakken dışarı çıkma, nezle olursun. Peki bu doğru mu? Bilimsel gerçek şu: soğuk hava doğrudan hastalık yapmaz. Hastalıklara virüsler ve bakteriler neden olur, hava sıcaklığı değil. Ancak soğuk hava hastalıklara yakalanmamızı dolaylı yollardan kolaylaştırır. Peki nasıl? Üç ana mekanizma var. Birincisi, soğuk havada vücudumuz ısı kaybını önlemek için burun ve boğazımızdaki kan damarlarını daraltır. Bu daralma, beyaz kan hücrelerinin bu bölgelere ulaşmasını zorlaştırır. Oysa beyaz kan hücreleri virüslere ilk savunma hattımızdır. Yani savunmamız zayıflar. İkincisi, kış aylarında daha çok kapalı mekanlarda vakit geçiririz. Havalandırma azalır, insanlarla yakın temasımız artar. Virüsler öksürük, hapşırma ve el teması yoluyla daha kolay yayılır. Bir odada hasta bir kişi varsa herkes o virüse maruz kalır. Üçüncüsü ise kış aylarında güneş ışığı azalır. Bu da D vitamini seviyemizin düşmesine neden olur. D vitamini bağışıklık sistemimiz için kritik öneme sahiptir. Düşük D vitamini enfeksiyonlara karşı savunmamızı zayıflatır. Bir de ek faktör var. Kış aylarında grip virüsü ve soğuk algınlığı virüsleri daha aktif hale gelir. Özellikle düşük nem oranı ve düşük sıcaklık bu virüslerin havada daha uzun süre canlı kalmasını sağlar. Rinovirüsler, yani soğuk algınlığına neden olan virüsler, otuz üç derece gibi düşük sıcaklıklarda daha iyi çoğalırlar. Ve bu sıcaklık tam da burun boşluğumuzun içindeki sıcaklıktır. Yani sonuç, soğuk hava doğrudan hastalık yapmaz ama virüslerin yayılması için ideal ortamı yaratır ve bağışıklık sistemimizi zayıflatır. Şimdi daha büyük resme bakalım. Dünya genelinde insanlar en çok hangi hastalıklardan ölüyor? Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin yirmi bir verilerine göre dünya çapında en ölümcül hastalıkları şöyle sıralayabiliriz. Birinci sırada iskemik kalp hastalığı, yani kalp damarlarının tıkanması. iki bin yirmi birde yaklaşık dokuz nokta bir milyon insanın ölümüne neden oldu. Bu, dünya genelindeki tüm ölümlerin yüzde on üçü demek. iki bin yılından bu yana kalp hastalıklarından ölümler iki nokta yedi milyon artış gösterdi.
İkinci sırada Covid on dokuz. Pandeminin zirvesinde iki bin yirmi bir yılında sekiz nokta sekiz milyon kişi Covid on dokuzdan hayatını kaybetti. Bu, yeni bir hastalık olarak listeye girdi ve diğer tüm hastalıkları bir sıra aşağı itti. Üçüncü sırada inme, beyin damarlarındaki tıkanma veya kanama, yaklaşık altı nokta altı milyon ölüm. Dördüncü sırada kronik obstrüktif akciğer hastalığı, yani K O A. Genellikle sigara içenlerde görülen akciğer hastalığı, yaklaşık üç nokta iki milyon ölüm. Beşinci sırada alt solunum yolu enfeksiyonları, zatürre, bronşit gibi hastalıklar, iki nokta beş milyon ölüm. Altıncı sırada akciğer kanseri, bir nokta dokuz milyon ölüm. Yedinci sırada Alzheimer ve diğer demans hastalıkları, yaklaşık bir nokta dokuz milyon ölüm. Sekizinci sırada diyabet, özellikle tip iki diyabet, bir buçuk milyon civarı ölüm. Bu listeye baktığımızda bir şey dikkatinizi çekti mi? İlk yedi hastalığın beşi bulaşıcı olmayan kronik hastalıklar. Yani kalp hastalığı, inme, kanser, K O A, demans. Bunlar enfeksiyon değil, yaşam tarzı ve genetik faktörlerle ilgili. Bulaşıcı hastalıklardan en öldürücü olanlar ise Covid on dokuz ve alt solunum yolu enfeksiyonları. Aslında son yüzyılda büyük bir değişim yaşandı. bin dokuz yüzlü yıllarda en öldürücü hastalıklar enfeksiyonlardı. Zatürre, tüberküloz, ishal. Ama hijyen koşullarının iyileşmesi, aşıların geliştirilmesi ve antibiyotiklerin keşfiyle bulaşıcı hastalıklardan ölümler dramatik şekilde azaldı. Şimdi ise kronik hastalıklar ön planda. Neden? Çünkü insanlar daha uzun yaşıyor ve modern yaşam tarzı, hareketsizlik, kötü beslenme, stres, sigara, alkol. Bunlar kronik hastalıkların artmasına neden oluyor. Peki hastalıklar nasıl yayılır? Bir virüs veya bakteri vücudumuza nasıl girer? Hastalıkların bulaşma yollarını beş ana kategoride inceleyebiliriz. bir. Hava yoluyla bulaşma. Bazı virüsler ve bakteriler havada asılı kalabilen çok küçük parçacıklara, yani aerosollere dönüşür. Bu parçacıklar saatlerce havada kalabilir ve uzun mesafelere yayılabilir. Hasta bir kişi çoktan odadan çıkmış olsa bile aynı odaya girdiğinizde hastalık kapabilirsiniz. Covid on dokuzun da kısmen hava yoluyla yayıldığı gösterildi. iki. Damlacık yoluyla bulaşma. Hasta bir kişi öksürdüğünde, hapşırdığında veya konuştuğunda ağız ve burnundan solunum damlacıkları saçılır. Bu damlacıklar hava yoluyla bulaşan parçacıklara göre daha büyük ve ağırdır. Bu yüzden bir iki metre mesafe yayıldıktan sonra yere düşerler. Grip, Covid on dokuz, nezle böyle bulaşır. Yakın temas gerekir. üç. Doğrudan temas yoluyla. Hasta bir kişiye dokunarak, el sıkışarak, öpüşerek, cinsel ilişkiyle hastalık bulaşabilir. Örneğin, cinsel olarak bulaşan hastalıklar bu kategoriye girer. Hepatit B, H I V, gonore, sifilis.
Ayrıca hamile bir anne bebeğine plasenta yoluyla hastalık geçirebilir. Bu da dikey bulaşma diye adlandırılır. dört. Dolaylı temas yoluyla. Virüsler ve bakteriler cansız objelerde bir süre canlı kalabilir. Kapı kolları, telefonlar, klavyeler, yüzeyler. Hasta bir kişi bu yüzeylere dokunursa siz de sonra aynı yüzeye dokunup sonra yüzünüze, ağzınıza veya gözünüze dokunursanız hastalık kapabilirsiniz. Bu yüzden el yıkamak çok önemlidir. Ayrıca gıda ve su yoluyla bulaşma da var. Kontamine yiyecek veya su içinde bakteriler ve virüsler bulunabilir. Kolera, salmonella, E. coli bu şekilde bulaşır. beş. Vektör yoluyla bulaşma.
Vektörler hastalık taşıyan canlı organizmalardır. Genellikle böcekler, sivrisinekler, keneler, pireler. Bu böcekler hastalıklı hayvanlara veya insanlara ısırır, kan emer ve hastalığı başka bir kişiye taşır. Sıtma, Lyme hastalığı, Zika virüsü, Batı Nil virüsü bu şekilde bulaşır.
Bir hastalığın bulaşma yolunu anlamak, o hastalıktan korunmak için ne yapmamız gerektiğini gösterir. Örneğin, hava yoluyla bulaşan hastalıklar için maske takmak ve havalandırma önemlidir. Damlacık yoluyla bulaşanlar için sosyal mesafe, temas yoluyla bulaşanlar için el hijyeni, vektör kaynaklı hastalıklar için böcek kovucu kullanmak. Peki vücudumuz bu saldırılara karşı nasıl korunuyor? İşte burada bağışıklık sistemimiz devreye giriyor. Bağışıklık sistemimiz üç savunma hattından oluşur. Birinci savunma hattı, fiziksel ve kimyasal bariyerler. Bu, vücudumuzun dış dünyayla temas ettiği yüzeylerdir. Cildimiz, en büyük organımız, kapalı bir bariyer oluşturur. Sağlam bir ciltten mikroorganizmalar geçemez. Cildimizdeki ter ve yağ bezleri antimikrobiyal maddeler salgılar. Mukoza zarları, ağız, burun, gözler, mide, bağırsaklar. Bu bölgeleri kaplayan mukoza zarları koruyucu mukus salgılar. Mukus, mikroorganizmaları yapıştırır. Tükürük, gözyaşı, idrar. Bunlar mekanik olarak mikroorganizmaları dışarı atar. Ayrıca lizozim gibi enzimler içerirler, bakterileri yok eder. Mide asidi. P H iki seviyesindeki asit, yuttuğumuz birçok bakteri ve virüsü öldürür. Burun tüyleri ve akciğerlerdeki silyalar. Havadaki partikülleri ve mikroorganizmaları yakalar, öksürük ve hapşırma ile dışarı atar. Bu engelleri aşan mikroplar, ikinci savunma hattıyla karşılaşır. İkinci savunma hattı, doğuştan gelen bağışıklık. Bu savunma hemen saat ve dakikalar içinde devreye girer. Özgül değildir. Yani hangi mikropla karşılaştığına bakmaksızın aynı şekilde tepki verir.
Fagositler. Yutarak öldüren hücre diye düşünün. Nötrofiller ve makrofajlar gibi beyaz kan hücreleri vücutta devriye gezer. Mikrop gördüklerinde onu yutar ve içinde sindirirler. İnflamasyon. Enfeksiyon bölgesine kan akışı artar, şişlik, kızarıklık, ısınma olur. Daha fazla bağışıklık hücresi oraya gelir. Ateş de bu aşamada ortaya çıkar. Ateş, mikropların çoğalmasını yavaşlatır. Kompleman sistemi. Bir dizi protein mikropların hücre zarını deler ve yok eder. N K hücreler. Virüs bulaşmış hücreleri veya kanser hücrelerini öldürür. Doğuştan gelen bağışıklık hızlıdır ama hafızası yoktur. Yani aynı mikropla tekrar karşılaşsa ilk seferkiyle aynı şekilde tepki verir. İşte burada üçüncü savunma hattı devreye girer. Üçüncü savunma hattı, kazanılmış bağışıklık. Bu savunma daha yavaş tepki verir, günler sürebilir. Ama çok özgüldür ve hafızası vardır. İki ana hücre tipi var: T hücreleri ve B hücreleri. T hücreleri virüs bulaşmış hücreleri tanır ve öldürür. T hücreler ise diğer bağışıklık hücrelerine komut verir. B hücreleri antikor üretir. Antikorlar mikroplara yapışarak onları etkisiz hale getirir. Antikorlar mikrobu işaretler, böylece fagositler onları daha kolay yutar. Ve en önemlisi hafıza hücreleri. Bir hastalıkla ilk kez karşılaştığımızda vücudumuz o mikroba özgü T ve B hücreleri üretir. Hastalık geçtikten sonra bazı hücreler hafıza hücresi olarak kalır. Aynı mikrop tekrar gelirse bu sefer bağışıklık sistemi çok hızlı tepki verir ve hastalık olmadan önce mikrobu yok eder. Bu yüzden su çiçeği gibi hastalıklar ömürde bir kez geçirilir. Aşılar da bu prensibi kullanır. Zayıflatılmış veya öldürülmüş mikrobu vücuda vererek hafıza oluşturur. Böylece gerçek enfeksiyonla karşılaşırsak vücudumuz hazırdır. Peki, tüm bu bilgiler ışığında hastalıklardan nasıl korunuruz? bir. El hijyeni. En basit ama en etkili yöntem. Sabunla en az yirmi saniye el yıkamak. Yüzünüze, ağzınıza, gözünüze ellerinizle dokunmadan önce mutlaka temizleyin. iki. Aşılar. Grip, kovid on dokuz, tetanoz, kızamık. Hangi aşılar varsa yaptırın. Aşılar sadece sizi değil, çevrenizdekileri de korur. üç. Sağlıklı beslenme. Bağışıklık sistemini güçlendiren besinler C vitamini, portakal, kivi, D vitamini, güneş ışığı, balık, çinko, et, kabuklu yemişler, probiyotikler, yoğurt. dört. Düzenli egzersiz. Haftada en az yüz elli dakika orta tempolu egzersiz. Bağışıklık hücrelerinin dolaşımını artırır. beş. Yeterli uyku. Uyku bağışıklık sistemi için kritiktir. Yetişkinler yedi dokuz saat uyumalı. altı. Stres yönetimi. Kronik stres bağışıklık sistemini baskılar. Meditasyon, nefes egzersizleri, hobi aktiviteleri stres azaltır. yedi. Sosyal mesafe ve maske. Özellikle salgın dönemlerinde. Hasta insanlardan uzak durun. sekiz. Havalandırma. Kapalı alanlarda hava sirkülasyonu virüs yoğunluğunu azaltır. dokuz. Sigara ve alkol tüketimini azaltın. Her ikisi de bağışıklık sistemini zayıflatır.
Sonuç olarak soğuk hava doğrudan hastalık yapmaz ama hastalıklara karşı savunmasızlığımızı artırır. Dünyada en ölümcül hastalıklar kalp hastalıkları, kanser ve solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Hastalıklar hava, damlacık, temas, gıda ve vektörler yoluyla bulaşır. Bağışıklık sistemimiz üç savunma hattından oluşur. Fiziksel bariyerler, doğuştan bağışıklık ve kazanılmış bağışıklık. Sağlıklı yaşam tarzı, el hijyeni, aşılar ve bilinçli davranışlar sayesinde hastalıklardan korunabiliriz. Bu video bilgilendirici oldu mu? Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.